Bazen dua ediyorum ama sanki o duam kabul olmayacak gibi hissediyorum.
Evet, zamanında ben de öyle düşünüyordum ama bunun bir sırrını buldum. Mesela ben namazlardan sonra genellikle dua ederken hep böyle tereddüt içinde kalıyordum. Ama sonradan bir abimden öğrendim ve dualarımda da denedim, gerçekten işe yarıyor. Dualarının başına Allah'ın esmalarını koyacaksın. Yani özellikle hangi duayı ediyorsan o duayla ilgili Allah'ın bir esmasını okursan inşallah Allah'ın o esmasıyla okuduğun için kabule mazhar olur. Mesela şu şekilde yapabilirsin. Dua edeceğin zaman gözlerini kapat, derin bir nefes al ve bu söyleyeceğim esmaları kalbinden söyle. Dualarının başına koy. Ya Mucib, ey duaları kabul eden. Ya Fettah, ey kapıları açan. Ya Latif, ey lütfu sınırsız olan. Ya Kerim, ey cömertliği sınırsız olan. Ya Selam, ey her türlü bela ve sıkıntıdan selamete çıkaran. Bu esmaları okuduktan sonra ellerini kaldır ve kalbinde ne varsa tereddüt etmeden Allah'tan iste. Bekle gör, Allah sana hakkında hayırlı olanı mutlaka verecektir.